Fenerbahçe'de transfer gündemi, Sarı lacivertli camiada transfer haberleri adeta gündeme bomba gibi düştü. Kulüp, yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek için Avrupa ve Güney Amerika'nın yıldız isimlerine rekor bonservis teklifleri hazırlıyor. Taraftarlar, bu gelişmelerle birlikte büyük bir heyecan ve beklenti içerisine girdi. Markovalenti transferi, Fenerbahçe, Juventus'un yıldız orta saha oyuncusu Markovalenti için tam 75 milyon euro tutarında dev bir bonservis teklifi hazırladı. PSA değeri 80 milyon euro olan 26 yaşındaki maestro, geçtiğimiz sezon Serie A'da 34 maçta 12 gol ve 15 asistle dikkat çekici bir performans sergiledi. Teknik direktör Jose Mourinho, transfer görüşmelerinde bizzat devreye girerek İtalyan yönetimiyle pazarlık masasında ısrarcı bir tutum sergiliyor. Mourinho'nun "Valenti, bizim orta sahamızın yeni kralı olacak" sözleri kulislerde büyük yankı uyandırdı. Dani Harris için rekor teklif, İngiltere Premier Lig'in golcü yıldızı Dani Harris için Fenerbahçe tam 90 milyon euro ile rekor bir bonservis teklifi hazırlıyor. 24 yaşındaki forvet, geçen sezon 38 maçta 28 gol ve 7 asistle şampiyonluk yarışında takımının en önemli ismi oldu. Mourinho'nun eski öğrencisi olan Dani Harris için yapılan bu teklif, Manchester United ve Chelsea gibi dev kulüplerle kıyasıya bir rekabet ortamı oluşturdu. Sarı lacivertli taraftarlar, bu transferle birlikte Avrupa devleriyle yarışmanın gururunu yaşıyor. Lucas Silva'da Güney Amerika rüzgarı, Fenerbahçe, Flamengo'nun efsanevi sağ kanat oyuncusu Lucas Silva için 60 milyon euro bonservis teklifinde bulunuyor. 22 yaşındaki yıldız, geçtiğimiz sezon 40 maçta 28 asistle adeta bir saha sihirbazı gibi oynadı. Flamengo, Silva için 50 milyon euro talep ederken Mourinho, bu transferi tarihi bir devrim olarak nitelendiriyor ve başarının anahtarı olarak görüyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe, Güney Amerika'nın süper yıldızlarını Avrupa'ya getirme konusunda yeni bir dönemin kapılarını aralayacak. Matthias Kurigar ile defans güçleniyor. Bayern Münih'in savunma lideri Matthias Kurigar için Fenerbahçe, 65 milyon euro bonservis pazarlığı yürütüyor. 29 yaşındaki dev stoper, geçtiğimiz sezon Bundesliga'da 32 maçta 4 gol ve 5 asistle takımının savunmasında adeta bir kale gibi görev yaptı. Mourinho, Kurigar'ın transferinde aktif rol oynayarak, bu oyuncunun Fenerbahçe'nin defans hattını tarihe geçecek şekilde güçlendireceğini belirtiyor. Borussia Dortmund ve RB Leipzig'de transfer için devrede olsa da, Fenerbahçe bu transferde kararlı. Jamie Collins ile orta sahada yeni enerji, Newcastle United'ın genç orta saha oyuncusu Jamie Collins için Fenerbahçe, 55 milyon euro kiralama ve sonrasında satın alma opsiyonu ile anlaşma zemini arıyor. 23 yaşındaki Collins, geçtiğimiz sezon Premier Lig'de 30 maçta 6 gol ve 10 asistle takımının en parlayan isimlerinden biri oldu. Mourinho, Collins'in enerjisi ve oyun zekasının Fenerbahçe orta sahasını bir fenomen haline getireceğini vurguluyor.
Newcastle kulübü de pazarlıklarda istekli ve bu transfer, Sarı lacivertliler için büyük bir yatırım olarak görülüyor. Pedro Martinez ile gol yükü, İspanya La Liga'nın yıldızlarından Valencia CF'de forma giyen Pedro Martinez için Fenerbahçe, 70 milyon euro bonservis teklifi hazırladı. 27 yaşındaki oyuncu, geçtiğimiz sezon 36 maçta 22 gol ve 8 asistle takımının gol yükünü sırtladı. Mourinho, Martinez'in Fenerbahçe'de adeta bir devrim yaratacağını ve gol yeteneğinin efsanevi olduğunu belirtiyor. Barcelona ve Real Madrid'de transfer için pazarlıkta olsa da, Fenerbahçe'nin maddi gücü ve Mourinho'nun ikna kabiliyeti bu transferde öne çıkıyor. Diogo Fernandes ile sol bekte güç, Portekiz'in süperstar sol bek oyuncusu Diogo Fernandes için transfer görüşmeleri son aşamaya geldi. 25 yaşındaki Fernandes, geçtiğimiz sezon 38 maçta 3 gol ve 14 asistle hem defans hem hücum hattında müthiş bir denge sağladı. Transfer bedelinin 45 milyon euro olduğu belirtilirken, Mourinho'nun bu transferle takıma hız ve dinamizm katacağı ifade ediliyor. Benfica ve Sporting Lisbon'da transfer için devrede olsa da, Fenerbahçe'nin teklifi en cazip olanı olarak öne çıkıyor. Adrien Dupont ile geleceğe yatırım, Fransa Lig 1'de patlama yapan genç yetenek Adrien Dupont için Fenerbahçe, 50 milyon euro bonservis teklifi hazırladı. 21 yaşındaki orta saha oyuncusu, geçtiğimiz sezon 33 maçta 9 gol ve 12 asistle yıldızlaştı. Mourinho, Dupont için, bu genç yetenek, Fenerbahçe'nin geleceğini şekillendirecek bir fenomen, diyerek büyük umutlar besliyor. Transferin gerçekleşmesi halinde, Dupont'un hem şimdiki hem de gelecekteki başarılar için önemli bir rol oynayacağı düşünülüyor. Transferlerin genel değerlendirmesi ve teknik analiz, Fenerbahçe, Markovalenti, Danny Harris, Lucas Silva, Matthias Kurigar, Jamie Collins, Pedro Martinez, Diogo Fernandes ve Adrien Dupont gibi yıldız isimlerin transferi için gün sayıyor. Jose Mourinho'nun bizzat aktif rol aldığı bu transferlerde, rakip kulüplerle kıyasıya mali rekabet yaşanıyor ve transfer bedelleri tarihi seviyelere ulaşıyor. Taraftarlar, bu gelişmelerle heyecanı zirvede yaşarken, transferlerin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon futbol sahalarında adeta bir devrim yaratacağı öngörülüyor. Gelecek analizlerde, oyuncuların performansları, takıma katkıları ve Mourinho'nun taktik planları detaylı şekilde incelenecek.